Merhaba arkadaşlar, Türkiye'nin ekonomik coğrafyası ile ilgili soru çözümü yapacağız. Peki ekonomik coğrafya neydi? Türkiye'de tarım, sanayi, ticaret, ulaşım, turizm, hayvancılık, madencilik, enerji kaynakları gibi konuları Türkiye'nin ekonomik coğrafyasını oluşturuyordu ve yedi sekiz tane sorumuz vardı bu konuda. Dikkat edelim. Sizin için güzel sorular seçtim. Gelelim sorularımıza. İlk sorumuza bakalım. Haritada belirli alanlar taranarak gösterilmiş. Diyor ki soruda, aşağıda bu alanlarda tarımı yapılan ürünlerden hangisinin doğal yetişme koşulları hakkında bir bilgi verilmemiştir? Ne diyor? Doğal yetişme koşulları hakkında bir bilgi verilmemiştir diyor. Bakalım. Bir de ılıman iklim koşulları ile kireçsiz toprak yapısı çay tarımını olanaklı kılmıştır. Evet, bir Doğu Karadeniz Türkiye'de çay tarımının yapıldığı tek yer. Ama unutmayın, çay Karadeniz ikliminin ürünü değildi. Muson ikliminin bir ürünüydü. Bizde Rize, Trabzon'da yükseltiye bağlı aşırı yağıştan dolayı nemlilikten ve aşırı yağıştan toprakların yıkanmış olması, kireçsiz olmasından dolayı muson ikliminin ürünü olan çay tarımı yapılabiliyordu. Evet, doğal yetişme koşulları hakkında bilgi verilmiş, doğru. B şıkkına bakalım. İkide yaz mevsiminin sıcak ve kurak geçmesi susam üretimini olumlu etkilemektedir. Evet, susam için sıcaklık ve kuraklık lazım. Bu bilgimiz de doğru arkadaşım. Güneydoğu'da susam üretimi yapılır ve doğal koşullar hakkında bilgi veriyor bak. C şıkkına bakalım. Üçte karasal iklimin etkili olması elma üretimi üzerinde olumsuz etki oluşturmaz diyor. Unutmayalım, elma ve üzüm soğuğa en dayanıklı bitkilerdir. Türkiye'de yetişme alanı en geniş olan bitkilerdir. Evet, C şıkkımız da doğru o zaman ve doğal yetişme koşulu hakkında bize bir bilgi verilmiş. Soruda buna vurgu yapıyor, dikkat et. D şıkkına bakalım. Dörtte zeytin üretimi yapılabilmesi Akdeniz ikliminin etkisi, etkili olması ile ilişkilidir. Evet arkadaşım, dörtte zeytin tarımı Akdeniz iklimi ile alakalı. Çünkü zeytin demek ne demek? Akdeniz iklimi demek. Bir yerde zeytin ağacı görüyorsan bil ki orada ne iklim vardı? Akdeniz iklimi vardı. Evet, doğal yetişme koşulları hakkında bilgi veriyor. E şıkkına bakalım. O zaman sorumuzun cevabı E şıkkı. Beşte narenci üretiminin yoğun olması ihracat gelirinin yüksek olması ile ilişkilidir. Şimdi bizde soruda ne diyordu? Doğal yetişme koşulları. E burada doğal yetişme koşulları hakkında bir bilgi verilmemiş arkadaşım. İhracatından bahsediyor. O yüzden sorumuzun cevabı E'dir. Ama unutmayalım, Adana'da yani Akdeniz kıyılarında narenciye tarımının yoğun olarak yapılmasının temel sebebi ihracat gelirinin yüksek olması değil. Ana neden Akdeniz iklim koşullarının hüküm sürmesidir. Don olaylarının nadir olarak görülmesidir. Türkiye narenciye üretiminin yüzde sekseni Akdeniz kıyılarında gerçekleştirilir. Bunu da unutmayalım. Sorumuzun cevabı E şıkkı. Geçelim diğer sorumuza. Tarımda makine kullanımı verim arttırma yollarından birisidir. Buna rağmen ülkemizde tarımda makine kullanımı halen istenen düzeye gelmemiştir. Bu durumun en önemli nedeni aşağıdakilerden hangisidir diyor.
Tarımda makine kullanımı verimi arttırır. Ama diyor tarımda makine kullanımı ülkemizde istenilen düzeye ulaşmamıştır diyor. Unutma, Türkiye'de tarımda makineleşme bin dokuz yüz ellilerde başladı, doğru muyum? Tarımda makineleşmeyle birlikte tarım alanları genişledi. Tarımsal üretim ve verim arttı arkadaşım. Birçok üründe hasat sırasında ürün kaybı azaldı. Toplama süresi, yani hasat süresi diyebiliriz, ne yaptı? Kısaldı. Ama makineleşmenin olumsuz yönü neydi arkadaşım? Makineleşmenin olumsuz yönü kırsalda işsizliğe neden olur. Traktörler alındıkça, ekme, biçme, sökme makineleri alındıkça arkadaşım kırsalda insan gücüne duyulan ihtiyaç azaldı ve kırdan kente göç yaşandı. Peki diyor ki Türkiye'de makineleşmenin halen, halen diyor yeteri kadar gelişmemesinin, istenen düzeye ulaşmamasının nedeni nedir biliyor musun? Bak ben Rizeli oluyorum. İstiyorsa milyonlarca param olsun. Rize'de traktörü ne yapacağım? Dağlık engebeli insan ayakta zor duruyor. Yani traktörle bir iş yapamazsın Rize'de. Doğru muyum? Ha işte Türkiye'de makineleşmenin halen istenen düzeye gelmemesinin temel sebebi yeryüzü şekilleridir. Engebeli arazilerin varlığıdır. Engebelilik Türkiye'de makineleşmeyi ne yapar arkadaşım? Kısıtlar. Temel nedeni bu. Ama ama kimi yerlerde iş gücünün daha ucuz olması, kimi yerlerde makine fiyatlarını dediğim gibi ülkemizde belli makine fiyatlarının fazla olması da etkili ama bize ana nedenini sorduğu için cevabımız ne şıkkıdır? C şıkkıdır. Bunu da unutmayalım. Gelelim bir başka sorumuza. Doğu Karadeniz bölümünde tarımı geliştirmek ve tarımda verim arttırmak amacıyla yukarıdakilerden hangileri etkili bir uygulama olur? Doğu Karadeniz'de tarımsal üretimi ve verimi arttırmak için hangisi uygun olur diyor. Sulama imkanlarını arttırmak. Hadi oradan. Zaten Allah suluyor. Doğu Karadeniz her mevsim yağış, yağış rejimi düzenli olan bir yer. Sulama imkanlarını arttırmaya gerek yok. Allah suluyor zaten. Ormanlık alanları tarım arazisine dönüştürmek. Bu üretimi, verimi arttırmaz ki arkadaşım. Yani sen ormanı yok edersen doğal ortamı yok edersin. Bu, bu, bu düzgün bir uygulama değil. Üçe bakalım. Toprak ve tohum ıslah çalışmalarını arttırmak. Evet, toprağı ve tohum ıslah çalışmalarını arttırırsan üretim verimi artar. Islah etmek, iyileştirmek demektir. Allah hepimizi ıslah etsin. Özellikle beni bak. Anlaştık mı arkadaşım? Islah etmek, iyileştirmek demek kötü bir şey değil. E sen tohum ıslah çalışması yaparsan, toprakta ıslah çalışması yaparsan o yörede tarım gelişir, üretim ve verim artar. O yüzden sorumuzun cevabı yalnız üç, yani C şıkkıdır. Gelelim bir başka sorumuza. Fi, korunga ve yonca gibi ürünlerin son yıllarda üretimi ve bu ürünlere olan ihtiyacı giderek artmıştır diyor. Bu durumun ortaya çıkma nedeni aşağıdakilerden hangisidir diyor. Son yıllarda fi, korunca, yon, yonca gibi diyor ürünlerin üretimi oldukça fazla artmaktadır. Bunlar var ya, Hayvansal yem olarak kullanılıyor özellikle. Son yıllarda fi, korunga, yonca gibi ürünlerin üretiminin oldukça artmasının temel sebebi besi ahır hayvancılığı dediğimiz modern hayvancılık yönteminin gelişmesidir. Besi ahır hayvancılığı neydi? Modern hayvancılık. Modern bir ahır kuruyorsun, kapatıyorsun inekleri, veriyorsun yemi, veriyorsun yemi. Ne verirsen onun karşılığını alıyorsun. Doğayla bir ilişkin, alakan yoktu. E besi ahır hayvancılığında ne kullanacaksın? Yem kullanacaksın. Besi ahır hayvancılığı geliştikçe yeme olan ihtiyaç da ne yapar? Artar. İşte son yıllarda fi, korunga, yonca gibi ürünlerin de talebin artmasının temel sebebi arkadaşım besi ahır hayvancılığının giderek yaygınlaşmasıdır. Bak mera hayvancılığı değil, mera hayvancılığı doğaya bağımlı yapılan hayvancılık faaliyettir. Yazları yağışlı olan yerlerde özellikle otların büyük olduğu Erzurum, Kars, Ardahan'da büyükbaş mera hayvancılığı yapılır. Mera hayvancılığında direkt yem kullanmasın, doğadan yemliyorsun inekleri. Anlaştık mı arkadaşım? Bunu karıştırmayalım. Gelelim bir başka sorumuza. Türkiye'de üretimi yapılan tarım ürünlerinden bazıları devlet denetimine tabidir. Hangisi tarım faaliyetlerinde devlet kontrolü yapılmasının nedenleri arasında sayılmaz? Biliyorsunuz Türkiye'de her tarım ürününü her tarlaya kafana göre ekemezsin arkadaşım. Doğru muyum? Devlet bazı tarım ürünlerini kontrol altına almış. Benim iznim olmadan bunları ekemezsin diye. Bunlar neydi? Haşhaş ve kenevir değil mi? Uyuşturucu madde yapımından dolayı. Pirinç sulak alanlarda yetiştiriyordu. Yani çeltik sivrisineğin üreme alanlarıydı. Salgın hastalıklarla mücadele etmek için devlet denetimi altında. Yine tütün. Türk tütünü dünyanın en kaliteli tütünlerinden birisi. Herkes tütün ekerse kalitesi düşer, bozulur diye devlet her yerde tütün tarımına izin vermiyor. Örneğin İç Anadolu'da neden tütün tarımı yok biliyor musun? İç Anadolu'da tütün yetiştirebilirsin ama İç Anadolu'daki tütün kötü oluyor. Ama devlet böyle otuz otuz beş tane il belirlemiş, kaliteli üretim yapılan sadece oralar izin vermiş. Yani İç Anadolu'da tütün yetiştirebilirsin ama devlet izin vermiyor. Niye? İç Anadolu'da kalitesiz olduğu için Türk tütününün piyasa değeri düşmesin diye arkadaşım, değil mi? Bakalım hangisi devlet kontrolü yapılmasının nedenleri arasında sayılmaz diyor. Kalitenin korunması evet, tütün için diyebiliriz. Kaçakçılığın önlenmesi evet, uyuşturucu maddeden diyebiliriz. Hastalık riski evet, çeltikten dolayı değil mi? Sıtma hastalığı. Ürünlerin yapısal özellikleri evet, yapısal özelliklerinde uyuşturucu madde falan var. Aynı ürünün ülke genelinde üretilmesini sağlanması yok öyle bir şey. Zaten ülke genelinde üretilmesini sağlamak istese kontrol etmez. Herkese ne yapar? İzin verir. Sorumuzun cevabı nedir arkadaşım? E şıkkıdır. Gelelim bir başka sorumuza. Konya'da büyükbaş besi ahır hayvancılığının, Konya'da büyükbaş besi ahır hayvancılığının gelişmesinde hangisinin etkisi daha azdır diyor. Konya Türkiye'de sığırın en fazla bulunduğu ildir. Şimdi büyükbaş hayvancılık neden Konya'da, yani büyükbaş besi ahır hayvancılığı neden Konya'da yaygın yapılıyor? Şimdi bununla bak dikkat edin, iklim bitki örtüsü alakası yok. Çünkü besi ahır hayvancılığı modern hayvancılık, daha önce söylemiştik.
İklimle bitki örtüsü alakası yok. Peki Konya'da büyükbaş besari hayvancılığın gelişmesi hangisinin etkisi daha azdır? Tüketici nüfusun fazla olması. Evet, Konya büyük şehir. Kuzeyinde Ankara, Eskişehir gibi, güneyinde Adana, Mersin, Antep gibi tüketici nüfus var. Pazarlama imkanı fazla. Doğru muyum? Aşık olur. Şeker fabrikalarının bulunması, evet. Şeker fabrikasında şeker pancarının şeker alındıktan sonra geriye kalan küspesi hayvansal yem olarak, özellikle süt yem olarak kullanıyor. Türkiye'de en fazla şeker fabrikasının bulunduğu il ve en fazla şeker pancarı üreten il Konya. Bunun etkisi var mı? Var. Pazarlama imkanlarının gelişmiş olması, evet dedik ya, güneyinde kuzeyinde tüketici nüfus fazla, pazarlama imkanı fazla. Bozkırların geniş yer tutması. E, bozkırla büyükbaş besari hayvancılığın bir alakası yok. Bozkırdan dolayı Konya'da koyun çoktur. Konya Türkiye'de en fazla koyun bulunan illerden birisidir. Bozkır bitki örtüsünden dolayı. Ne demiştik? Ot küçükse baş küçük, ot büyükse baş büyüktür. Konya'da baktığım zaman bitki örtüsüne göre koyunun çok olması lazım. Koyun da çok ama büyükbaş hayvanın çok olmasının temel sebebi bu işin modern yapılmasıdır arkadaşım. Yem sanayinin yaygın olması. Evet, Konya yem bitkileri ekim alanı en geniş olan illerimizden birisi. Yem sanayinin en gelişmiş olduğu illerimizden birisi. Ama dediğim gibi büyükbaş besari hayvancılığıyla iklimin bitki örtüsünün alakası yok kardeş. Unutma. Gelelim arkadaşım. Türkiye'de yer alan bazı birimlerin ayırt edici özellikleri belirtilmiştir. Türkiye'de hayvancılığın gelişmesinde etkili olan yukarıdaki özelliklerden herhangi birisiyle aşağıda belirtilen hayvancılık faaliyetlerinden hangisi arasında doğrudan ilişki kurulamaz? Yani yukarıdakilerle diyor aşağıdakilerin hangisi arasında ilişki kurulamaz? Bakalım tek tek inceleyelim. Doğal bitki örtüsünün çeşitli olmasıyla arıcılığı bağlantı kurabiliriz. Arıcılık için zengin bitki örtüsü lazım. Çiçekler, ağaçlar lazım. Arıların ortam yapabileceği alan lazım. Türkiye'de on iki bin aşkın bitki türü var. Zengin bitki formasyonuna sahip olduğumuz için dünyada en fazla bal üreten ikinci ülkeyiz. Birinci için arıcılık en yaygın yapılan ve doğaya en bağımlı yapılan hayvancılık faaliyetidir. B şıkkımız gitti. Çayırlar geniş alan kaplar. Ne demiştik? Ot büyükse baş büyük. Değil mi? Çayır varsa ot büyükse ne büyüktü? Baş büyüktü. Büyük baş hayvancılıkla bağlantılı kurduk. Kentleşmeye bağlı olarak nüfuslanmasıdır. Kentleşmeye bağlı olarak modern hayvancılık dediğimiz besi, ahır ve kümes hayvancılığı gelişme göstermiştir. Bakalım burada ne var? Kümes hayvancılığı var. Tüketici nüfustan dolayıydı değil mi? Bunu unutmayalım. Bozkırlar geniş kaplar. Bozkır varsa bir yerde ot küçükse ne küçüktü? Baş küçüktü değil mi? E ne kaldı? İpek böcekçiliği kaldı. İpek böceği için dut ağacının yaprağı lazım. Bak dutunu falan yemez. Neyini yer arkadaşım? Yaprağını yer, yaprağını. O yüzden onunla ilgili bir doğrudan bağlantı kurabileceğiniz bir şey yok. Sorumuzun cevabı E şıkkıdır. Gelelim arkadaşım.
Türkiye haritasında aşağıda verilen hangi madenlerin çıkarım alanları gösterilmiştir diyor. Hangi madenlerin çıkarım alanı? Bakalım Doğu Karadeniz'den bir yere işaretlemiş. Artvin Murgul çevresi. Burası da arkadaşım Şırnak çevresi. Artvin Murgul'da özellikle ne vardı? Bakır arkadaşım. Artvin Cerattepe'de altın ve Artvin Murgul'da ne vardı? Bakır. Yani Doğu Karadeniz'de taralı olan yere bakır diyebiliriz. Buraya baktığımız zaman değil mi? Mardin, Mazıdağ, Şırnak çevresi. Özellikle burası Şırnak arkadaşım. Asfaltit diye biliriz. Petrolün katı hali. Ama fosfat da yakın yörede vardı. Mardin Mazıdağ'ında fos olan fosfat vardı. Bakalım. Şimdi demir fosfat olmaz. Bakır asfaltit. Evet, sorumuzun cevabı bakır ve asfaltittir. En önemli bakır çıkarım yerlerinden birisi Artvin Murgul Borçka. Yine Türkiye'nin en önemli asfaltit yatağı Şırnak Cizre Silopi'dedir. Asfaltit neydi? Petrolün katı hali diyebiliriz. Petrol uçucu maddeler uçmuş, geriye kalan maddeler çökelmiş kalmış. Bir kömür türevi diyebiliriz. Zaten Türkiye'nin asfaltit ile çalışan tek termik santrali Silopi Termik Santrali'ydi. Sorumuzun cevabı B şıkkıdır. Geçelim. Türkiye'nin aşağıda verilen termik santrallerinin hangisinden elektrik üretmesi ekonomisini olumsuz etkiler? Termik santral ney kardeş? Fosil yakıtlarla çalışan, fosil yakıtlarla çalışan santrallere biz ne diyoruz? Termik santral diyoruz. Yani petrol, doğalgaz, taş kömürü, lignit kömürü, asfaltit gibi yenilenemeyen fosil yakıtlarla çalışan santrallere biz termik santral diyoruz. Hangisinin, hangisinden elektrik üretmesi diyor Türkiye'nin ekonomisini olumsuz etkiler diyor. Bakalım. İstanbul Ambarlı doğalgazla çalışıyor arkadaşım. E, İstanbul Ambarlı'da doğalgaz çıkıyor mu? Yok. O zaman biz bunu ne yapıyoruz? İthal ediyoruz. Doğru muyum? İthal ediyoruz. E, ithal etmek dış alım değil mi arkadaşım? Şey dışarıdan alıyorsan bu kötü bir şey. O yüzden İstanbul Ambarlı'da ithal doğalgaz elektrik enerjisi üretmemiz ekonomimizi olumsuz etkiler. Bizim Türkiye'nin en fazla doğalgaz aldığı ülke neresi unutma? Rusya'dır. Rusya. Doğru muyum? O yüzden sorumuzun cevabına A diyebiliriz. Ama diğer şıkları da inceleyelim. Afşin Elbistan lignitle çalışıyor ve Afşin Elbistan Türkiye'nin en önemli lignit yatağı. Muğla Kemerköy lignitle çalışıyor arkadaşım. E Muğla'da lignit çıkarıyor. Yerli lignit. Silopi daha yeni söyledik, asfaltitle çalışıyor ve burada asfaltit ne yapılır? Çıkarılır. Ankara Çayırhan neyle çalışıyor? Lignitle çalışıyor ve burada lignit çıkarılır mı? Çıkarılır. Bak bunlar hep yerli enerji kaynağı ama İstanbul Ambarlı ithal enerji kaynağıyla çalışıyor. O yüzden ekonomimiz olumsuz etkiler. Sorumuzun cevabı A şıkkıdır. Gelelim yukarıda Türkiye haritasında verilen enerji santrallerinin ortak özelliği hangisidir? Enerji santrallerinin ortak özelliği hangisidir diye bakalım. Çatalağzı, Zonguldak Çatalağzı neyle çalışır? Taş kömürüyle. Afşin Elbistan neyle çalışır? Lignitle.
Linyitle. Doğru muyum? Güzel. Şırnak Silopi neyle çalışır? Asfaltit ile. Muğla yatağı neyle çalışır? Linyit ile. Linyit ile. Bursa Ovakça neyle çalışır? Doğal gaz ile. Baktığımız zaman arkadaşım bunların hepsi neyle çalışıyor? Fosil yakıtlarla çalışıyor ve fosil yakıtlarla çalışıyorsa havayı ne yapar arkadaşım bunlar? Havayı ne yapar arkadaşım? Kirletir. Doğru muyum? Güzel. Bakalım. Enerji kaynağına yakın kurulmaları diyor. Bunlardan baktığımız zaman Ovakça enerji kaynağına yakın kurulmamış ama diğerleri enerji kaynağına yakın gitti. Enerji üretimlerinin iklim şartlarından etkilenmesi, fosil yakıtların hiçbiri, termik santrallerin hiçbiri ne yapmaz arkadaşım? İklim şartlarından etkilenmez. B'de gitti. Hava kirliliğine neden olmaları, evet bunların hepsi fosil yakıt, havayı kirletir. Sorumuzun cevabı C şıkkıdır. Ama hocam doğalgaz havayı kirletmez. Doğalgaz da kirletir ama az kirletir arkadaş. Doğalgazı yakınca uçup gidiyor, kapıdan geri gelmiyor, doğru muyum? Bir maddeyi kullandığından sonra uçup gidiyorsa o yenilenemeyen bir enerji kaynağıdır. Havayı kirletir ama doğalgaz fosil yakıtlar içerisinde en temiz olandır. O yüzden evimizin içine kadar ne yaptılar? Getirdiler. Sorumuzun cevabı dediğimiz gibi C. Yenilenebilir olmaları hiçbiri yenilenebilir değil. Aynı yakıt türü gördüğünüz gibi hiçbiri aynı yakıt türü değil kardeş. Güzel. Gelelim arkadaşım. Türkiye maden çeşitliliği bakımından zengin bir ülkedir diyor. Türkiye'nin bu özelliğe sahip olması da hangisi etkili olmuştur? Türkiye'de maden çeşitliliğinin çok olması nedeni neydi kardeş? Hemen hemen her jeolojik döneme ait arazilerin bulunması. Volkanik faaliyetlerden ve Alp-Himalaya orojenesinden etkilenmemiz. Bunlar en önemli nedenlerdi. Türkiye maden çeşitliliği yönünden dünyanın en zengin ülkeleri arasında. Tamam, mesele çeşitlilik değil, rezerv. Bizde madenler çeşitliydi ama rezervler parçalıydı. Bu en önemli sorunlarımızdan birisiydi. Peki bakalım. Üç tarafın denizlerle çevrili olması? Hayır. Engebeli olması? Hayır. Arazi oluşum sürecinde volkanizma ve orojenik hareketlerden etkilenmesi? Evet, sorumuzun cevabı C şıkkıdır arkadaşım. Diğerleriyle de baktığımız zaman alakası yok. Ama şunu unutmayalım. Geçmişteki iklim salınımları çeşitliliği etkili olmuş ama günümüzde Akdeniz, Karadeniz gibi iklimleri çeşitli olması maden çeşitliliğinde etkisi yoktur. Geçmişteki iklim salınımları illaki etkili arkadaşım. Aşağıda verilen sanayi kuruluşlarından hangisinin yeri belirlenirken ham madde yakınlık göz önünde bulundurulmuştur diyor. Göz önünde bulundurulmuştur. Hangisi ham madde yakın kurulmuş? Ö S Y M'nin unutmayın bugüne kadar otuz beşi aşkın ham madde sorusu var. Hangi fabrika neden kurulmuş bunu özellikle bilmemiz lazım. Kırıkkale Demir Çelik stratejik açıdan kurulmuş. Başkentin bir ilçesiydi Kırıkkale. Sonradan il oldu. Başkent konumundan dolayı. Buna bağlı oraya silah fabrikası da kuruldu. Makine Kimya Enstitüsü'ne ait. İstanbul Pamuklu Dokuma. İstanbul Pamuklu Dokuma ise tüketici nüfus pazarlamadan dolayı. Arkadaşım şunu unutmayın bak. İstanbul'da hiçbir şeyin ham maddesi yok. İstanbul'da illa ham madde arıyorsan organ mafyasının ham maddesi çok. Dalak, böbrek çok. Başka hiçbir fabrika İstanbul'da ham madde yakın kurulmuştur diyemeyiz arkadaşım. Anlaştık mı? Bu genellemeyi yapabilirsin.
İstanbul'da tüketici nüfus, pazarlama, ulaşımdan dolayı bunlar kurulmuştur özellikle. Ankara Mobilya, yine arkadaşım tüketici nüfus, Ankara siteler. Doğru muyum? İzmir Petrol Rafinerisi, liman, ulaşım. Aydın Yağ Fabrikası, Aydın'da ne yağ vardır? E, zeytinyağı vardır. Aydın Türkiye'nin en fazla zeytin üreten illerinden birisidir. O zaman E ham maddesinin yakında kurulmuş. Cevabımız nedir arkadaşım? E şıkkıdır. Bir başka sorumuza geçelim. Hangisi Türkiye'de sanayinin gelişmekte olduğunun göstergelerinden biri değildir? Sanayinin gelişmekte olduğunun göstergelerinden biri değildir. Enerji tüketiminin artması. Evet, bir yörede enerji tüketimi gitgide artıyorsa bu sanayinin gelişmekte olduğunun bir göstergesi olabilir. Ham madde ithalatının artması. Ham madde almak. Bu iyi bir şey biliyor musun? İthalat kötü bir şey düşünme. Sanayi ham maddeyi mamul maddeye çevirmiş. Sen başka ülkeden ham madde alıyorsan onu kullanabilir hale getirebilecek. Yani mamul maddeye çevirebilecek sanayi tesisi vardır. Bir ülkenin ham madde alması kadar iyi bir şey yoktur ama ham madde ihraç etmesi, satması kötüdür. Demek ki onu kullanacak fabrika, fabrikası, tesisi yok. O zaman bu da gösterir arkadaşım. Kalifiye iş gücüne gereksinim. Evet, sanayi arttıkça kalifiye iş gücüne duyulan gereksinim ne yapar? Artar. Bu da olur. Kişi başına düşen milli gelirin artması, evet sanayi geliştikçe para da artar. Tarımsal üretimin azalması, ha, fabrikalar gelişti tarım üretmeyelim. Yok arkadaşım öyle bir şey. Yani sanayi gelişiyor diye tarımsal üretim azalıyor yorumu ne yapmaz? Çıkmaz. O yüzden sorumuzun cevabı E şıkkıdır. İllerin tamamında gelişme gösteren sanayi kolu hangisidir diyor. Eskişehir, Çanakkale, İzmir, Bozüyük, İzmit, Kütahya. Hangisi vardır diyor. Hangi sanayi kolu gelişmiştir? Abi buralara baktığın zaman özellikle Türkiye'de seramik sanayinin en önemli olduğu yerlerdir. Doğru muyum? Kütahya başta olmak üzere yine İzmit, Bozüyük, yine kardeşim İzmir, Manisa, Uşak, bunlar seramik sanayinde önemlidir. Burada şunu unutmayalım. Sorumuz cevabı B şıkkı ama Kütahya taşa toprağa dayalı sanayide en önemli şehrimiz. Kütahya seramikte, camda, arkadaşım tuğla kiremitte, değil mi? En önemli şehrimizdir. Seramiği unutmayalım. Seramiğin başkenti Kütahya'yı unutmayalım. Taşa toprağa dayalı sanayinin en gelişmiş olduğu illerimizden birisi. Türkiye'de demir yollarına ait özelliklerden biri değildir. Demir yollarına. Karayoluna göre daha güvenlidir, evet. Karayollarında Şahin Doğan var arkadaşım. En tehlikeli karayolları. Batıdaki bölgelerde daha yaygındır. Evet, demir yolları batıda daha yaygındır. Örneğin en fazla Ege'de yaygındır. Ege'de Muğla hariç tüm illerde demir yol hattı vardır. Doğru. Bazı komşu ülkelerle bağlantı sağlar. Evet, ne bileyim Suriye ile Yunanistan'la, Gürcistan'la bağlantı sağlar. Doğru. Karayollarına göre geri kalmıştır. Evet, Cumhuriyet tarihi boyunca pek demir yollarına yatırım yapılmamış. Son yıllarda hızlı tren hatlarımız yapılıyor. Yapılmakta, inşaatı devam edenler de var ama karayollarına göre geri kalmıştır. Bu da doğru. Bazı coğrafi bölgelerimizde bulunmaz diyor, yanlış. Her bölgemizde vardır ama her yerde vardır dersek yanlış. Örneğin Antalya'da, Muğla'da, Çanakkale'de, Bursa'da demiryolu hattı yok. Bursa'ya hızlı tren yapıyorlar. Doğu Karadeniz illerinin hiçbirinde yok. Doğru muyum? Önemli. Memleketim Kırşehir'de yok. Niye yok? Devletin ayıbı, yapmamışlar.
Doğru muyum arkadaşım? Ha, şimdi her coğrafi bölgemizde var ama bazı illerimizde mevcut değil arkadaş. Mesela Karadeniz'de sadece Karadeniz yok ama Samsun ve Zonguldak'ta var mesela. Doğru muyum? O yüzden her bölgemizde dediği için cevabımız nedir? E şıkkıdır kardeş. Geçelim bir başka soruya. Hangisinin doğusu ile batısı arasında kara yolu yol yapım maliyeti daha fazladır? Doğusu ile batısı arasında diyor. Kara yolu yol yapım maliyeti daha fazladır. E şimdi İstanbul, İstanbul'un doğusuyla batısı arasında baktığım zaman yer şekilleri sade ama arada ne var kardeş? Boğaz var. Boğazdan yüzerek mi geçeceksin kardeşim Doğan Selex'le? Geçemezsin. E o zaman ne yapman lazım İstanbul'da? Köprü yapman lazım. O yüzden cevabımıza A şıkkı diyebiliriz. Çünkü arada ne yapman lazım? Yer şekilleri sade de boğazı geçmek için köprü köprü. Köprünün maliyeti yüksek. E Şanlıurfa dümdüz, doğu batıda yapsan yol yapım maliyeti düşük çıkar. Edirne dümdüz, Mardin dümdüz, Aksaray dümdüz. Bu illerin doğusu ile batısı arası dümdüz. Rahatlıkla yol yapabilirsin. Maliyeti ucuzdur. İstanbul'da düz diyelim ama arada ne var kardeş? Boğaz var, boğaz. Yüzerek geçemezsin. Doğru muyum? O yüzden sorumuzun cevabı A şıkkıdır. Türkiye'nin ihracat gelirleri ithalat giderlerinden fazladır. Bu durum Türkiye'nin dış ticaret açığı vermesine neden olmaktadır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi Türkiye'nin dış ticaret açığının azaltılmasına yönelik önlemler arasında yer almaz? İhracat neydi kardeş ihracat? Dış satım. İthalat neydi? Dış alım. Biz her yıl on liralık ürün satıyorsak on beş liralık ürün alıyoruz. beş liramız dışarıda kalıyor. İşte bu beş liraya biz dış ticaret açığı diyoruz. Türkiye'nin dış ticaret açığı vermesinin en önemli nedenlerinden birisi enerji kaynaklarında petrol, doğalgazda dışarıya bağlı, bağımlı olması. Sanayisinin yeteri kadar gelişmemiş olması. Yine teknolojik katma değeri yüksek sanayi ürünlerinin üretmemesi diyebiliriz. Peki bu açığı azaltmak için hangileri yapılmasına gerek yok? Enerji üretimde yerli kaynakların oranının arttırılması. Evet, biz ne kadar rüzgarla, suyla, güneşle elektrik üretirsek Rusya'dan o kadar az doğalgaz alırız, para bizde kalır. Bu mantıklı. Sanayi üretim payının arttırılması, e, sanayinin geliştirilmesi, evet açığı azaltır. Tarım ürünleri ihracatını, tarım ürünleri satmayı azaltır. Niye satmayı azaltıyorsun ki? Çoksa sat kardeşim, bu kötü bir şey e, değil. İhracatın azaltılması açığı arttırır. O yüzden sorumuzun cevabı C şıkkıdır. Diğerine bakalım. Turizm gelirlerini arttırmak. Biz turizme ne diyoruz biliyor musun? Görünmeyen ihracat, bacasız sanayi. Bizim beş lira dışarıda kalmış diye kardeş onun birkaç lirasını turistler geri bize getiriyor. Doğru muyum? E bu döviz girdisi sağlıyor. Doğru muyum? İhracat gelirlerinin artmasına dolaylı yönden etkisi olur diyebiliriz. Yeni pazar alanları bulmak da ihracatı arttırır, açığı kapatır diyebiliriz. O yüzden dediğimiz gibi sorumuzun cevabı nedir? C şıkkıdır. Aşağıda turizm alanı bulunduğu yer eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? Sivas Divriği Ulu Camii doğru. UNESCO tarafından koruma altında aynı zamanda. Bursa Cumalıkızık, evet Bursa Cumalıkızık UNESCO tarafından koruma altında. Ayrıyeten unutmayalım. Selge Antik Kenti Antalya, evet Pergesi de Aspendos, Termessos diye Antalya'da birçok antik kuntik kentimiz var. Bu da doğru.
Ağrı Doğu Beyazıt İshak Paşa Sarayı. Bu da doğru, Ağrı Doğu Beyazıt'ta yer alıyor. Ama Kastamonu Safranbolu değil, Karabük Safranbolu evleri geleneksel Türk mimarisi. Hiçbiri birbirinin önünü kapamayan Karabük Safranbolu evleri, Kastamonu değil. Neden hiçbiri birbirinin önünü kapamaz? Herkesin güneş hakkı vardır kardeş. Öyle bir toplumduk. Nerelere geldik kardeş? Doğru muyum? Sorumuzun cevabı E şıkkıdır. Hangisi turizm faaliyetlerini etkileyen durumlardan biri değildir? Turizmi etkileyen durumlardan biri değildir. Çevre kirliliği evet etkiler. Çevre kirliliğinin çok olduğu yerde doğa turizm falan gelişmez örneğin. Nüfus miktarı. Ay kız burada nüfus az, turizm yapmayalım. Ay kız burada nüfus çok, turizm iyi olur diye bir şey yok. Bir yerde nüfusun miktarı, nüfusun miktarı arkadaşım turizmi etkilemez. O yüzden cevabımız B diyebiliriz. Salgın hastalıklar evet bak Covid nasıl etkiledi, doğru mu? Turist elli milyona yakın turist alıyorduk, on beş milyon aldık kardeşim, etkiler. Ulaşım imkanları. E şimdi kardeş düşünsene, Türkiye'de bir tane İstanbul'da havaalanı var kardeşim. Bütün turist oraya geliyor. Bizim bu meşhur otobüs firmalarına bindirip Antalya'ya götürüyorsun. Yolda turistin başına neler gelir arkadaşım, doğru muyum? E, ama havaalanları geliştikçe, ulaşım sistemleri geliştikçe turizm de gelişir. Bu da doğru. Sektördeki yatak sayısı, evet otel sayısı ne kadar fazlaysa bu da turizm gelişmesine neden. E, randevu yapacaksın yani, rezervasyon yapacaksın. O yatak yoksa, boş yer yoksa o turizme katılamazsın. Bu da etkili. Ama dediğim gibi ha, nüfus çok, yapalım yapmayalım, az oraya gitmeyelim diye bir şey diyemeyiz tabii ki. Cevabımız nedir? B şıkkıdır arkadaşım. Gelelim aşağıda verilen şehirlerden hangisi birden fazla bölgesel kalkınma projesi kapsamında yer almaz diyor. Bakalım arkadaşım. Şimdi bak, Türkiye'de birden fazla kalkınma projesinde yer alan dört tane şehrimiz var. Onlar da nedir biliyor musun? Çorum, Amasya, Samsun, Tokat. Çorum, Amasya, Samsun, Tokat hem Y H G P hem Y H G P artı DOKAP dediğimiz Doğu Karadeniz Projesi kapsamında yer alır. Zaten Y H G P Yeşilırmak Havzası Gelişim Projesi Çorum, Amasya, Samsun, Tokat illerinden oluşur. DOKAP, Doğu Karadeniz Projesi Doğu Karadeniz'deki tüm illeri içine alır. Ayrıyeten Çorum, Amasya, Samsun, Tokat'ı da içine alır. Yani Doğu Karadeniz Projesi Y H G P'nin kapsadığı tüm illeri de içine alıyor. Çorum, Amasya, Samsun, Tokat Türkiye'de birden fazla kalkınma projesinde yer alan dört ilimizdir. Başka da böyle il yoktur birden fazla bölgesel kalkınma projesinde bulunan. O yüzden sorumuzun cevabı nedir kardeş? E şıkkıdır. Bunu da unutmayalım. Evet, ekonomik coğrafya ile ilgili size güzel sorular çözmeye çalıştık. Bir başka soru çözümünde, denemede, konu anlatımda, videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.